Merhaba arkadaşlar, Excel'de açılır liste eklemeye bakalım. İlk önce açılır listeyi nereye ekleyeceğiz? Örneğin K sütununun tamamını ekleyeceğiz. Burayı seçtik. Daha sonra menüden veri sekmesine tıkladım. Veriden de veri doğrulamaya tıklıyorum arkadaşlar. Burada da veri doğrulamada izin verileni liste yapacağımız için liste olarak seçiyorum. Kaynak ise soldaki tablodaki mükellefin adları olacaktır. Bunu seçtim. Mükellef isimlerini. Tamam'a tıkladım arkadaşlar. Evet, K sütununu bakın. Kulakçık geldi sağ alt köşede. G mükellefi bir alta geçtim. Kulakçığa tıkladım. F mükellefi bir alta geçtim. G mükellefi gibi tüm sütun boyunca listelemeyi, açılır liste eklemeyi bu şekilde yaptık. Peki bunu nasıl sileceğim? Açılır listelemeyi kaldırmak için yine sütunumu seçtim. Veri doğrulamaya tıkladım arkadaşlar. Bu kutucukta tümünü sile tıklayarak tamam yaptığımda ilgili sütundaki açılır listeyi silmiş oldum. İyi akşamlar.